Hücum kısmını yaparken yapacağımız şey tek bir köşeyi seçmek gene aynı şekilde zımpara atın. Gerekirse E kullanmayın sadece zımpara atın kırılmasın diye fazlasını kesiyorsunuz. Aynen bu da bizim 2 çarpı 5 firar çıtamız. Firar çıtamızda ne yapıyoruz? Bu kısma getiriyoruz yine aynı şekilde fazlasını alıyoruz. E falan kullanmayın çok ince, çabuk kırılıyor. İstiyorsanız sadece bir zımpara ile arkaya doğru dokunabilirsiniz. Daha sonra profillerimiz vardı bizim. Şu profiller bunun içinde. Profillerimizi alıyoruz bir tane çıkarayım kolayından. Hı. Bu profillerde tırnak yok, burun var. Yapacağımız şey nedir? Burnunu önce yapıştırıcı sürdük ya, burnunu dayamak. Sonra açacağımız kanala bunu koymak. Hmm. Şimdi kanalla ilgili de iki alternatifimiz var. Dileyen kanal açamıyorum, bu çok ince, Kırılacak diye korkuyorsa bunu kısalsın, kiyadını zımparaya sürsün, kısalsın, sıkıştırsın. Ama kanal her zaman daha sağlıklıdır. Minik minik kanallar açarsınız. Yine fazla uzun geliyorsa hafifçe zımparayla kısaltırsınız ve içine yerleşmiş olur. Bunda kanat ucu kenarı gibi herhangi bir şey yok. Dört tane üçgen atmış oluyoruz. Destekçi ile birlikte bitiriyoruz. Destek mantı mantığı aynı bundaki gibi. Profiller bitince üstüne getiriyoruz. Fazlasını alıyoruz. Bu basit. Bu hızlı olacakmış. Bir şey, birisi üstte birisi altta oluyor. Zaten. Aynen. Bir üstte